Muhkemleri ihmal etmeden, zaten muhkemleri bırakan, akimus salatı duymayan, namaz kılın, oruç tutun, haramlara bakmayın, açıkça yapılan tenbihlere kulak asmayan bir insana Allah sır verir mi? Allah önce emanet verir. Önce emanet verir, emanete riayet ettiğini görünce sonra sır verir. Siz de öyle yapın. Etrafınızdakilerine önce küçük küçük emanetler teslim edin. Eğer emanetlere sahip çıkıyorsa sonra büyültün. Büyüğüne de sahip çıkıyorsa sonra sırrınızı onunla paylaşabilirsiniz. Ama evde hanımınız, evde hanımınız derdinizi paylaştığınızda, sıkıntınızı paylaştığınızda veyahut da namusunuzu, iffetinizi emanet ettiğinde ona ihanet ediyorsa siz yüreğinizdeki sırrı onunla paylaşmayın. Üç kuruşa riayet etmeyen, beş kuruşa sadakat göstermeyen senin niyetlerine, senin düşüncelerine, senin beklentilerine, senin mürüvvetine hiç hürmet, hiç saygı göstermez. Allah bize namazı emanet ediyor, orucu emanet ediyor, İslamiyet'i emanet ediyor, hocalara talebeleri, cemaati emanet ediyor, annelere evlatlarını emanet ediyor, babalara aileyi emanet ediyor. Eğer baba ailesini muhafazayı bırakıp kahve köşelerinde ömür geçiriyorsa, anne çocuğunu yetiştirmesi gerekirken kreşe verip kendi başka taraflarda vakit harcıyorsa, evladıyla ilgilenmiyor, onun daha ciddi işleri varsa emanete yeterince sahip çıkmıyor demektir. Bunun tutup da huruf-u mukattaa, Allah'ın sırrına talip olma hakkı yok. Dur derler adama. Dur. Buradan öteye geçemez. Ama bizim hem zahir ilimlerde hem batıni ilimlerde mütebahhir olan, Zülcenaheyn, iki kanatlı olan alimlerimiz var. İmam Rabbani gibi, Şah Nakşibend Hazretleri gibi, Mevlana Halidler gibi, Ebu Hureyreler gibi, Hasan-ı Basriler gibi. Böyle bir insan olunca Allah Celle Celaluhu'nun kapını çalıp ne olur Allah'ım bizim boş kabımıza birkaç sır atıver deme hakkı doğar. Mevla nazlı kulların nazına kıyamaz. Onların yakarması, onların yalvarması Allah'ı gayrete getirir. Cenab-ı Hak hepimizi gayretullah'a dokunacak dualara muvaffak eylesin. Allah hepimizi mahremlerinin arasına ilhak eylesin.